Kanka sen şimdi bana dedin ya ben ne Nova iki oldum diye. Ben de Nova iki olacağım.
Sırf onun için uğraşıyor.
Neden?
Öyle. Ben dedim bize Nova iki.
Ay iyi oğlum. Sen, aynen.
Ömer gelmişler lan. Alt finaldeler.
Aynı yerden gitsek ya amına koyayım. Niye oradan gittin?
Bir tanesinin canı yok.
Diğerine mi canı yok?
Aynen kanka yokmuş.
Bakın nasıl yok amına, kaç tane vurdum, iki canım var.
Oğlum bir de hata vurmuyor lan.
Fakirler, kızlar.
O zaman kafam ağrıyor kanka, yapma şunu.
Bak nasıl ezber... Biliyorum. Ne alaka şimdi, nereden buldun lan onu?
Cumartesi ya.
Ha. Düzgün bir video atın ya, bir şey yapın amına.
Takip etmeyenleri avlıyorum.
Kaçta çık?
Ha.
Usta kaçta çıkıyoruz lan?
Kaça çıkıyoruz? Ben işte bir on yedi. Birazdan ders çalışacağım. on sekizde falan.
Ne dersi lan?
Sonra on sekizde yemek yiyeceğim.
Lan ne dersi lan?
Gel oğlum. Hala. Ya şu kodla ilgili ders videoları izliyorum sana.
Ya ben de kanka dedim ders çalışıyorum normal vallahi.
İşte ders derken ben de öyle sanıyorum da sonra aklıma geliyor adam.
Bak elim elim ayağım titriyor bak o zaman.
Yok oğlum artık eskiden şeye de bakıyordum, ne bu her sabah on, onda kalkıp E B O'ya bakıyordum. Şimdi iki hafta oldu onlara da bakmıyorum.
Kanka ben hiç bakmıyorum, boş ver.
<laughs> Yarrağı yiyeceğiz. Hadi bakalım.
Bir şey olmaz.
<laughs> Yok be ya, iptal edildi karar. Bir dönemde bir şey yok.
Altıda mı çıkacağınız?
Bir karar
Ne kararı?
Va okumadım bilmem.
Ama aynı şey işte, ilk dönem notları geçerli olur.
Hani ilk dönem notu olacak. Herkes geçecek.
İlkokullar velisi isteyen ilkokulu bir daha okuyabilir mi? Değil mi?
Bak bakıyorum lan neymiş, merak ettim şimdi.
Çekiyor. Elinde kadayıf var, görüyor musunuz? Bizim site arkadaşlar. Görüyorsunuz evler aynı. Çekiyor bir
Oha lan evet ben korktum.
Burada görürsünüz. İnan.
O zaman bütün tam alayım kanka.
Arkadaşlar merhaba, bu bilgisayarı bana çok sormuşsunuz. Ee, İtopya bana bunu özel olarak hazırladı sağ olsun. Brainman Special Edition bu.
Siktir git. Bedavaya.
Kendileri buna benzer bir bilgisayar
Bedava. Özel olarak hazırlamıyor. Özel olarak. Özel olarak.
Güzel olarak ayar. Ananı sikeyim ya.
Özel olarak.
Lan nasıl bir sistem bu? Baksana Ömer.
Ya tahmin edebiliyorum. En iyisini işte. Büyük ihtimal olacak en iyisini.
Kanka aşağıda adamın ismi yazıyor ya.
Bir dokuzdu.
Baksana.
Bir de şey custom yani.
Beymen Beymen yazıyor her yerde.
Ya bana bunu özel olarak hazırladı sağ olsun.
T işte iki bin seksen Ti.
Brainman Special Edition.
Ya benim sistem
A M D var. Benim işlemciden var lan.
Kendileri buna benzer bir bilgisayarın çekilişini yapıyorlar. Sayfalarını buraya bırakıyorum. Linkteki biyografiden.
Koskoca Rayman benim işlemciden kullanıyor yalnız ha.
ben
Azgın Gamze'den göz kamaştıran ifşalar.
Göz kamaştığına. Aç bakalım gözün kamaşacak.
O nasıl göttür bilmeyen bin pişman. Kestane kalçalı çıtır öğretmen. Memeler tam sağlam kalçasıyla takipçilerini gösteriyor.
Memeler fora.
Bunlar kazandık kanka.
Cansu'dan azdıran pozlar.
Ya o zaman bak kafamı karıştırırsın bak benim şimdi.
Üniversitenin derini. Göz okşayan ifşa arşivi. Lölcü Türk kızın ifşası bugünün en iyisi olabilir.
Heh.
Adanalı Seda. Türk dev ifşa. Büşra ablamızın iki buçuk gigabaytlık arşivi.
Arkadaşlar selamlar. Evlere sıkışıp kaldığımız bu günlerde gerçekten size doğayı hatırlatacak ve sizleri mutlu edecek efsane bir video bu akşam YouTube kanalında olacak. Şöyle
Bak.
Nerede be? Ya Ozan bak kafayı yiyeceğim şimdi.
Sen düzgün oynayamıyorsan benim suçum yok.
Kanka odam da aldı. Ses açısını öyle ses kasamıyor.
Odağını sikeyim. Gördük videolarda odağını iki kişiyken.
Ne diyor bu Ömer?
Bakın nedeni bilmiyorum. Ne, ne Ömer'i lan? O bir şey diyor. Ben bir şey demiyorum.
Ne diyor bu pis bende?
Adam videoları izlemiş amcık. Videolar yalan söylemez.
Tam da ne alaka?
Bilemem.
Gördük diyorum videolarda da odaklanmış zaten iki kişiyken.
Ulan gerizekalı ne alaka?
Tamam İrfan.
Sana ne alaka diyorum? Oyun bu oyun oyun. Hiç diyorum ben sana. Oyunu oynayamıyorum diyorum.
Bak. Yerlerde sıçıyorum.
You were moved. Buddy was moved to your channel.
Yuh
Your channel. Buddy joined your channel.
Sen sıç. Sen sıç.
<laughs>
Gel benim yetkimi almıyor ya. <laughs>
Ana.
Burada tüneldeler Ömer. Değil, diğer şeyde.
Bir dakika dur. Yerim, kafayı karıştırdım dur.
Bu ne lan?
Buddy left your channel.
Evet ben güzel öldüm.
Son saniye içinde vururum muyum?
Denersin.
Daha canlı. Nerede lan?
Yukarıda. Aynen bir tanesi de solda. Sağdan çıktı ama da neyse yukarıdaydı bir tanesi.
Ya bir tanesi yukarıdaydı. Ya e, bu arada kazanırız ama bu Ozan bütün Ozan beni mahvetti.
Adam soldaydı bu arada, sağa geçmiş. Ne ara geçmiş ya? Aslında var ya, bu bir günde on on beş oynatanlar nasıl atıyor acaba ya? Ya da on on beş bile değil, daha fazla atıyorlar.
Bak ben bu eli kaybedeyim, çok hiç giresim gelmeyecek şimdi bir daha.
Orada mı ikisi de?
Bir tanesi burada.
Tamam.
Ya ikisi de orada.
Tamam. Bir tanesini vurdum. Geliyor oraya. Aga can çok az. Bir kurşun filan. Tamam.
Aynen.
Piu, piu. Aa bu Glock var adam. Glock. Uzun farlar. Herkeste aynı skinler var bak. O skinlerden almak istemem ben. Çünkü herkeste var.
Kanka herkes bak bir şey yapmıyor. Rushlamayalım. Ben o tünelin oraya pusacağım pompalıyla. Nereye gideceksin? Tam şuraya bak. Kanka kuralım sadece buraya. Ben şuraya pusacağım çünkü.
Tamam. Ben de bakıyorum buraya, diğer tarafa.
Aynen tam aslında. Çat çıkacak ölecek bak şimdi.
Microphone muted.
Hı, hı.
Aynen.
Microphone
yetmiş canı var.
Sahneyi öldü.
activated.
Bir dakika.
Microphone muted.
Oradan deli etmiyor. Dediği zaman.
We got this. Güzeldi ya, aferin. Aferin. Aferin.
Aferin oğlum ha. Bence aynı taktik.
Böyle bunlar geç geliyor, geç.
Yani bizim için daha iyi oğlum. Sahneyi oynamış oluyoruz biz de sonra. Tamam orada bekliyorum al gelemem zaten. Baktım diğer tarafa. İkisi de aynı şey. Şu vardı ya giriş tam bu tarafa ayrıldı.
Anladım. Buradan geliyor galiba.
Orada bekliyor kanka. A W P ile.
A P mi?
Bir, ta-, bir tane daha buradan geliyor olabilir mi?
Rush'tayım.
A W P S S C'ymiş lan.
Ya S C'ymiş lan. Buradan belki çevirmemiz yok mu?
Ya bilmiyorum, oynuyoruz işte. Ya aslında ligi önemsemeyip öylesine girip girip oynayıp da yükseklikte olan insan vardır.
Oğlum otuz yaşındaki adam ligi yüksek önemsiyor mu sence?
İşte bilmiyorum, bence önemsemiyor. Adam Nova iki olmuş. Hadi vurursun be. Tamam.
Ayıp ediyorsun kanka. Taktik oğlum bunlar.
Adam ne bileyim, adam biraz mesela şeydi, trolldü böyle, yok iki açıyorum şimdi falan diyordu. Yani adam bence nasıl biliyor musun? Öylesine giriyor oynuyor ama hani fark etmeden ligi yükselmiş orada onun. Fark etmeden.
Aynen. Çok da yüksek değil.
Biz çok kafaya taktığımız için ligi yükselemiyoruz aslında. Hani öylesine C S atalım diyeceğiz, gireceğiz mesela.
Öylesine be kanka diyeceğim.
Hani gerçek hayatta parayı önemsemek gibi. Görünce söyle. Oğlum hiç buraya bakma bile, buraya bakıyorum ya. Ha geldi buradan bir tane. Ben buraya döndüm o zaman. Hop arkadan var aga, bakalım hadi sıkıştın. Galili var adamın. Çok yaklaşma. Kurşunu aldı onun. Diğeri vurdu.
Vurdum ama diğeri vurdu be.
altı yedi. Ananı sikeyim. Şu an yedi yedi olsak güzel olurdu da. altı yedi. Oo.
Ben o zaman çekeyim silahımı artık. Pompalıyla olmuyor. Dayı. Koruyalım. Atak yapmayalım.
Gerildim zaten ya. Aslında ge-, o döndüm oraya.
Üç kişi de burada beklemen aslında kötü. Diğer tarafta gitsem daha iyi olur. Burada Ömer yanıyorlar. Aynen canları yok da yanarak öldü.
Aha yandı lan bir tanesi.
Yanarak yani.
Ananı sikeyim, yedi yedi. Hadi bu el. Bu el hadi hadi hadi. Bir kere böyle kazanmıştık lan galiba.
Aha.
Bugün. Move it.
Sen gene git, ben gene yakacağım orayı, şimdi mallar gelemez.
Yak yak. Ben de buraya odan sis atıyorum. Bir taraf sisli, bir taraf yanıyor.
Ay eski varmış ya. kırk sekiz vurmuşum Ömer.
Ya siktir, ne yapacağım ya?
Ya öf.
Beş. Kanka sen çok yavaş mı çeviriyorsun?
Yok. Yo.
Bak o kadar yavaş çevirdin ki yani adamın çıkışlarını gördüm ben.
Adamı duyduk ondan abi. Sen de öyle gözüküyor yani.
Yok yok o.
Mesela ben de proları izlerken bakıyorum adam nasıl oynuyor. Aynısını sen oynayabiliyor musun? Yok. İşte öyle olmuyor.
Tam hayır, o şeyi biraz arttır istersen bak çok yavaş dönüyor.
Videodayım ya. İzleriz bir daha.
Silah almayı unuttum.
Ciddi mi lan? Bir de son eldi ya.
Geliyor.
Çıkma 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 çıkma. Öleceksin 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 öleceksin. Ölme ölme.
Bayağı vurdum bayağı ama.
Tamam ölme, bekle. Orada orada tamam. Tamam dur. Hayır yok, kaybettik ya. Diğerini vurabileceğim mi? Yok.
Canım yok. Kaç vurmuşum ki?
yirmi. Ben yirmi vurmuş. Ay amına kaybettik. Berabere kalsak olurdu ya.
Abartıyorum, bunu hiç sevmiyorum. Çok her tarafı açık. Olmuyor. Bak şuradan çıkıyor büyük ihtimalle. Ba Bafta kutusundan. Lan Ömer nerede?
Nerede?
Nerede işte? Ya oraya nasıl çıkıyor?
Sikimizde oğlum, ne işi var lan onun orada? Nereden çıkılıyor oraya?
Bir çöp kutusuna, çöp kutusuna basıyorlar. Çöp kutusundan oraya çıkıyor işte. Kanka indirmesini biliriz yani.
Oğlum şu, bir, bir de bir şey alamam. Şurada bir tane cam var, o cam açık. O camdan içeri giriliyor mu acaba?
Allah.
Bak taşıyor bak sağda. Bak de şu cam açık burada.
Aa.
Ha geldi.
Kanka yan taraf. Sol tarafta.
Ya bu ne sıkıyor çıkıyor lan oraya?
Ya şuradan şöyle çıkıyor be.
Çöp kutusuna nasıl çıkılacak be abi? Çöp kutusunu. O.
Hayır hayır demin senin gösterdi ya. E, yetişirsek indiririz onları orada tam o anda.
Lan ne orospu çocuğu yukarı çıkıyor ördek.
Şuradan de buradan de bak de de.
Bir de gene aynı yere çıkmış.
Of dur oturmadı mı?
Yukarıda.
Şuradan çıkıyorlar işte.
Total domination.
Ben bir eski alayım o zaman indireyim onu kanka orada.
Herkes sen bir kuş vurur gibi vurun orada ya.
Vurayım kanka bak.
Kafadan vur ama.
Bak nasıl vuracağım?
Aga adamın canı çok az yukarıdaki. Bayağı otuz canı var. Bir tane vursan ölür hadi. Hadi be, hadi be. Am sakin hadi bir tane.
Oğlum sıkmıştım. Vallahi lan vallahi sıkmıştım bak.
Bir tane vursan amına sikeyim. Tabancayı alsaydım bari keşke. O da otuz vurdu ya.
Oğlum sıkmıştım sıkmıştım. Bak bak. Eskiyle vuramıyorum, çok seri.
Tam seri olsun işte oğlum.
Yok oynayamıyorum ben. Ağır silahlarla oynayamıyorum. Bak şimdi.
Ya aa, sıkıntı yok.
Kuş, bak kuş gibi vuracağım ona. Dayı nerede?
Burada. Nerede?
Kuş gibi vur, bak şimdi kuş gibi vuracağım onu kanka, izle. Bir A W P olsa var ya.
Valla hayatımda bir kere S S G ile vurdum böyle kafadan, çok fenaydı. Bir daha da S S G oynamadım.
Ben sesçiyle çok manyaklıklar yaptım ya.
Aga base'de ikisi de, ikisi de base'de. Aga base, base biliyor musun? Şey sol taraf.
Lan biliyorum kanka bir de.
Hayır A F K o yüzden. De geliyor geliyor gel. Dikkat et. Yakanda aynen.
Lan oğlum. A W P'lidir diye zıplayarak çıktı. A W P'sizmiş adam. Kanka şimdi ama bak kuş gibi vuracağım onu, aldım A W P'yi. Raşlama raşlama.
Hay anasını.
Go, go, go.
T S'den düştü bilmiyorum. T S işte bak ben böyle sevmiyorum. Aynen. Nasıl vuruyor bu be?
Allah ben bir bilsem.
Orospu çocuğu bir de aynı yere çıkıyor sürekli ya. Yürü biz de çıkalım. Nereden çıkılıyor oraya?
Buradan çık, şuradan bir yerden çıkacağım.
Yürü yürü çıkacağız biz de hadi.
Peki.
Ya da şu an nasıl çıkıldığına bakalım, diğer el çıkarız. Aa merdiven var lan burada. Önden çıkayım hemen.
Ama biz burayı bilmiyorduk ki daha. Böyle bir yer mi varmış?
Varmış işte. Bak adam sağda. Hadi be amına. Vallahi bir canı var.
Bir canı var kanka aynen. elli üç vurmuş.
Bir canı var.
elli üç vurmuş.
Ne amına koyayım. Vuramıyor öndeki adama, bir canı vardı.
Lan oğlum mal mısın? elli üç vurmuş.
Ya sen yanlış yanlış görüyorsun. Bu.
Adam intihar etti lan.
Bu adam, adam az önce A F K'ydı ya. Adam şey yaptı, müzik seti kazandı amına koyayım. Ne yaptı acaba? Lan adam evin içinde lan. Oğlum biz bu haritayı bilmiyormuşuz. Adam evin içindeydi. Te geldi geldi. Adam yanına geldi İrfan. Bana lütfen görmedim deme, adam yanındaydı. Arkana geçti.
T S'de ping var T S'de. Ya da bilmem ping var.
T S'de ping var be. Yarak gibi T S.
Bana var adam evin içine girmiş, gördün mü?
Dedim işte evin içinde amına, evin içine nasıl giriliyor ya? T S'de konuşulmuyormuş.